Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şimdi bugün ben bir tane video atmıştım. Brawl Stars kupa kasma diye. Burada e, ve yorumda diyor ki yük almadan win al bir K like gelecek diyor. bir K like geleceğine inanmıyorum. Bana yüz K atsanız bile ben çok mutlu olurum. yüz K diyorum pardon. yüz like. Hmm. Ondan sonra ne bileyim yani hangi isteyeceğim yani de, burada karakter belirlememiş, demek ki istediğimiz karakteri alabiliriz. Ee, zaten o yorumu da görmek istiyorsanız Brawl Stars kupa kasma videoma bakabilirsiniz. Şimdi hızlıca başlayalım. Ben kit oynayacağım. Yük almadan win alacağız. Pusacağım. Zaten ulti de olunca iyi var bir karakter. Yük almak yok. Ancak birini öldürmeyeceğim. Öldürsem de yükünü almayacağım. Yoktur kesin. Yani alanın şimdi dışına falan kalmıyor. Birini öldürdüğüm zaman hemen uzaklaşacağım onu. Ben birini öldürmeye hiç çalışmayacağım. Bu onu Bella şey Bella diyorum. El Primo öyle satıyor. El Primo alacak gibi. Aynen El Primo alır. Rezem <laughs> Şimdi Tara aldı El Primo'yu. beş kişi var şu an. Yani ben benle birlikte beş. Ben siz dört kişi var. üç kişi kaldı. Yani kalan savaşçı dört. Hadi bakalım. Ultim de oldu zaten. Hadi bakalım bekliyoruz. Hop iki kişi kaldı. Bu Tara çok sıkıntı. Tara alacak. Valla bir fırsat bekleyeceğim bu arada. Nasıl fırsat biliyor musun? Bunun ikisi kapışır. Bana niye geliyorsun oğlum? Abi. Ve hiç yük almadan birimizi aldık. Yani <laughs> dış kupa girdiğim için kolaydı aslında. Ya burada siz lütfen yüz like atarsınız. Çok çok mutlu olurum. Hadi o zaman. Görüşürüz.